Bugün hiç almam diye düşündüğüm bir Airfryer aldım. Özellikle beni tavuk çevirme cihazı cezbetti. Kiwi marka, hiç hayatımda duymadığım bir marka. İlk defa deniyorum. on iki litre. Bu şekilde aparatları var. Bir tane dip tepsisi, bir tane şu şekilde ızgarası, bir tane telli tepsi, tavuk çevirme aparatları, bir tane arkaya fazla yaklaşmaması için kullanılan bir cihaz ve onun vidaları. Bir de şu patates veya başka şeyleri kızartmak için, eee, içine koyulabilen dönen bir şey. Ne, ne denir buna bilmiyorum. Bu da cihazımız. İlk etapta şu parçayı taktım. Şu parça duvara mesafeyi gösteriyor. Daha fazla yaklaştırmamanız gerekiyor. Büyük bir ihtimalle makineye ısı arıza, yani fazla ısı yapıp arıza yapacaktır diye düşünüyorum. Çok basit. Kendi iki vidası da var. Yeri de boş zaten. Direkt bağladım ve hazırladım. Şimdi kitapçığı okumaya devam. Merhaba arkadaşlar. Bugün Airfryer'imde yeni bir deneme yapmak istedim. Daha önceden bütün tavuk çevirmiştim. Onun videosu var. Taze patates, e, kızartmıştım. Onun da videosu var. E, bu sefer de elma dilimle normal patates kızartması arası bir ebatta. Az sonra kestikten sonra göreceksiniz. Patatesleri hazırlayacağım. Daha önce bunu defalarca da fırında yaptım. Gayet güzel oluyor. Ee, onun içine soğanları halka halka keseceğim. Bunları hazırladığımda hep göreceksiniz. Biber koyacağım. Bunları tel ızgaraya koyup kızartacağım. Altlarına da tavuk kanatlarını koyacağım. Onlar için de, e, Knorr'un bu yeni baharatını aldım. Nasıl bilmiyorum ama beni cezbetti doğrusu. İsmi. Az sonra tattığımda da detaylı bilgi veririm. Ben şimdi bu patatesi az evvel gördüğünüz karışıma buladım ve soğanları. Ee, bir yemek kaşığından biraz az yoğurt vardı. Beğendiğim baharatlar köri, kimyon, kırmızı toz biber, e, kekik vardı. Bir tane de biber attım içine. Bu tarafta ise gördüğünüz gibi hem kalın hem de ince parçalı tavuklar var. E, kanat parçaları var. Bunları da Knorr'un hazır sosuyla buladım. Bu arada bu üzerindeki Airfryer'in üzerindeki rakamlara da pek fazla güvenemiyorum, şuradaki rakamlara. O yüzden çok güvendiğim bir YouTuber var. Aynı zamanda Instagram'ı da var kendisinin. Ee, ismi Mustafa Acar Çiçek. Meat and Cheesy diye bir YouTube kanalı var. Ee, Et Bilimi diye de Instagram'da bir hesabı var. Bu konuların üstadı. İşin gerçeği orada baktım kanatları ne kadar sürede yaptı diye. yüz seksen derecede on beş dakika dedi. Ee, benim şu anki projem şu. Bu patatesler otuz dakikadan önce pişmez. Hem kalın hem büyük. O yüzden otuz dakikalık bir patates programı ayarlayacağım iki yüz yirmi derecede. Ondan sonra bunun son on beş dakikasında da bu tavukları ekleyeceğim fırına. Şimdi deneyelim. Şimdi program kısmını birlikte yapalım. Öncelikle power'ını açtım. Çevirmeye ihtiyacım yok. Şuradan ayar kısmından taze patates kısmına geldim. Ve iki yüz yirmi derece yirmi beş dakika dedi. Ben bunu biraz daha arttıracağım doğrusu. Ee, önce ısıya basıyoruz. Son, şey pardon. Süreyi arttıracağım. Önce buraya, sonra bu şekilde otuz dakikaya getirdim. Ve tekrar power düğmesine basıyorum. Bir de bazı kul-, e, yorumlarımda gördüm. Bazı arkadaşların, e, ışık yanmıyormuş. Benim bakın şurada arka tarafta ileride bir ışık var. Böyle olduğu zaman içi görünüyor. Ancak, e, çevirme aparatı kullandığınızda içi maalesef çıkmıyor. Bilginiz olsun. Zaman geçsin, size sonuçları bildireceğim. Evet arkadaşlar, denememiz bitti. Bence gayet güzel oldu. Tavuklar zaten süper oldu. İç ısılarını da kontrol ettim. Gayet şık. Ee, patateslerden sadece iki tanesi çok kalın kalmış. O iki tanesinin ortaları birazcık az pişmişti. Onun dışında geri kalan gayet de güzel. Ee, ben bir de denemede yaptım. Herhangi bir sorun yok. Hatta şuradan da bir parça deneyeyim. İçinde nasıl piştiğini görüyorsunuz ki bu büyük parçalardan bir taneydi. Bence gayet güzel bir menü oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.